YouTube! Like'ı vur amına koyayım. Vur like'ı! Her like Mete'ye bir tokat. Şimdi sen gör seni nasıl tokatlayacaklar bak. <laughs> Ne var, bir şeyler izleyelim ya o zaman oyuna geçmeden önce. Yağmur gıdıklanıyor.
Ne?
Nasıl yani?
O ne demek?
Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum tamam ya. Lan MNT mi bu? Evet.
O ne ya?
Yapmayın yapmayın. Uzun bir süre bıçağı görmemesi lazım bu adamın.
Ya dur bir.
O nasıl bir gülme kız? Tüm orospu çocuklarına selamünaleyküm.
Oğlum bak.
Ege abi Fiora oynarken galiba çok kötü oynadı.
Öyle mi? Siz bugün ne yaşandı ya siz LoL League of Legends?
1'e 11'den son.
Çağrı bir baron çalmışım var ya öf.
He, onun klibini attım ben.
Allah Allah.
Valla.
Bir daha at.
Yayını izliyorlar.
Hayatsız bir 3 ekrana bakan, monitöre bakan, asla FIFA oynayamayı beceremeyecek bir Pro
Ege yine sinirli.
FIFA'ya geldi ya Ege. Oo, çok iyi.
Ya böyle baron çalma mı var abi?
Taktiksel.
Geliyorum.
Çok enteresan harbiden.
Lan oğlum böyle dümenden mi random, bu kadar random baron çalınabilir var mı ya böyle bir şey? Double atmış gitmiş amına koyayım.
Karşı takım ne yapıyordu bu esnada acaba?
Harbiden yani. Q attım, W attım, çaldım. Yine kaybettik ama.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu 5000 kere dene, bir kere daha yapamazsın.
Yapamam, evet doğru söylüyorsun. <laughs> Senin Baron'da lantern'ı basma gibi bir şey bu.
Lantern?
Fener.
Hayırdır? Work and travel yapan böyle bir triplere giriyor.
<laughs>
Lantern. Nesin sen work and travel yaptın mı? Yoksa sadece travel mı yaptın?
Yok, yapmadım.
Nasıl yapmadın kız? Arjantin'e gitmedin mi sen ya da Brezilya'ya?
Ha, evet, sadece travel yaptım.
<laughs> Güzel, ben arada çalıyorum yani off stream.
O Casemiro mu? Eğer bir daha Bonucci gelirse. Bu ne lan?
Hasta ya.
Ya çok çirkin oldu bağırırken ya. Allah
Bir daha izleyelim.
Ya sesi.
O doğru ya, yemin ediyorum o doğru.
Ya Barbara siktir git, kapıyı mı tutuyorsun? Ne boku tutuyorsan tut.
Bu ne lan?
Ya tut kapıyı. Ak gezenler geldi. Sikecekler belamızı.
Sikerim ya. Yeter amına koyayım lan.
Eli de hep aynı harekette. Sevinirken de üzülürken de.
O Casemiro.
Ya Şinasi geçen hafta Ronaldinho çıkarttığında ne yeter amına koyayım? Ronaldinho çıkarttın her ne çıkart. Spoiler verme. Vay anasını be. 10 sene oldu dizi amına koyayım ya.
Dost dost.
Dost dost şino şino. Sevgili yapmış abi. Karım diyor, gördün mü? Ama her posta da Karim Real Madrid'in attığı postu kullanıyor. Karim Benzema'nın gol attığında paylaştığı post var ya. Karim diye. Onu kullanıyor. Şakacı da yani, anladın mı? Duygusal bir şakacı hem de. Göndermeli yani. Futbol tayfayı da hiç aksatmadan devam ediyor hayatına. Ne oynuyoruz? Diyoruz ki splitler oynayalım hemen. Hemen oynayamıyoruz ki abi. Bir onun kurulumu var, bilmem nesi var. Birileri gelmek sözü verecek, gelmeyecek falan. Daha öyle o işleri var o işin.
Vuruyor zaten.
Çok fazla.
Kesinlikle benim hatam.
Senin hatanlık bir durum yok oğlum.
Yok abi ya benim hatamlık bir durum var. Benim yerimde herhangi bir başka insan olsaydı amına koyayım ne filmimizi sikeyim oha falan derdi. Hiç şimdi şey yapmayalım.
<laughs> Hayır hayır.
Hiç karıştırmayalım durumu.
Çok vuruyor. Çar bozuk, çar bozuk Egem, çar bozuk.
Yok abi. Hayır hiç alakası yok. Çar bozuk zaten, onun ağzına sıçayım da.
Ege büyük fitledi ama. doğru.
Bugün Ege şey diyor ya, bunlar diyor yeteneksiz oyuncular diyor, almış şöyle FIFA oynayamazlar bunlar diyor. <laughs> Olayı sürekli FIFA'ya bağlamasına kopuyorum. Abi Jackbox sözüm vardı, lütfen atlamayalım. Ben Jackbox sözüm ne zaman vardı?
Party 10.
Jackbox Party.
Yeni oyun.
Çağrı attım Sivas Aslanı.
Twitch Güney Kore'de çekiliyor. Güney Kore'den çekiliyor. Alpa Paşa 5 kişi abonelik göndermiş sağ olsun. Berk Kuruş 100 bit göndermiş. Abi o sıcaklık durumu hurafe. Nerede doğdu, nasıl büyüyorsa ona alışıyor. Abi alışması başka bir şey ama hayvanın genetiği de belli yani, anladın mı? Abi Güney Kore'deki Twitch Güney Kore'den çekiliyor. Güney Kore'de zaten başka bir yayın platformu var. Oranın hisseleri şimdiden artmış bile zaten. Zaten Güney Kore'de düşük veriyorlardı. Bitrate'i falanı filanı daha da düşüktü. Benim okuduğum habere göre çok fazla maliyetliymiş oradaki Twitch sunucusu bilmem nesi cardı curdu. Akı bokunu kurtarmıyor gibi böyle bir şey denmiş. O yüzden Güney Kore'den çekilme kararı almış ama yine de bakalım yani. 24 ülkemizde tüm hizmeti sonlandıracağını bildirdi.
Bak, platform her ne kadar dünyanın geri kalanında olduğu gibi Güney Kore'de de yoğun ilgi görse de ülkede daha fazla faaliyet göstermeme kararı. Burası önemli. Yoğun ilgi var, niye kapatıyorsunuz değil yani bu. Anladın mı? Bak, gelirler giderleri karşılamıyor. Ben bir şey merak ediyorum. Türkiye karşılıyor mu? Akı bokunu kurtarmıyor deyip
Hiç sanmıyorum.
Bilmiyorum.
çekilmişler mi? Direkt aynen bu cümleyi kullanmışlar.
Türkiye sunucusu yok ki abi.
Oğlum yok tabii, maliyeti var ama yayın açmanın.
Platform açıklamasına göre sonuçta dostum biz bir sunucu biz bir sunucu kullanıyoruz yani.
Bence karşılıyordur reklamlardan.
Platform açıklamasına göre ISS hizmet ücretleri mali açıdan külfetli olması, Twitch'e eşler arası kaynak kullanımı ve kalite 720p ile sınırlama gibi geçici çözümler bulmaya zorlamış. Bir de yani 720p sınırında idi bu zamana kadar, yani en son bu gelmişti. Zaten düşük kalite veriyorlardı. Ülkede aynı zamanda Afrika TV ve Twing gibi, Afrika TV, Google hayırlı olsun. Uluslararası <laughs> hizmetlere rakip olarak hizmet veren farklı yerel yayın platformları da var.
Eyvallah.
Resmi Twitch sitesi kapatma duyurusunun süreci ayrıntılı bir şekilde açıkladı. Buna göre Güney Kore'deki hizmetler 27 Şubat 2024 tarihinde tamamen sona erecek.
Lan Faker ne yapacak?
Ve son ödemeler 16 Mart'ta aktarılacak. 27 Şubat'tan sonra yayın mayın yok. 16 Mart'ta da alırsın abi paranı. Şubat parasını alırsın diyor. Tüm ortaklar ve iştirakler 4 Haziran'da resmen kapatılacak. Ve bu tarihten önce yayıncıların diğer platformlara geçmeleri adına destek verilecek. Güney Koreli yayıncılar için önerilen seçenekler eş zamanlı yayınlardan yararlanmak ve alternatif sitelerde hesap açmak. Twitch, Güney Kore'de başta League of Legends e-spor alanında büyük rağbet görüyordu ve Koreli yayıncılar ve takipçileri doğal olarak gelen haberle şok oldu. Evet, Twitch bir süre önce de Nintendo Switch konsolundaki Twitch uygulamasını kaldırdığını duyurmuştu. Nasıl lan? Bende var o Twitch uygulaması. Abi Güney Kore'den çekilmiş, karşılamıyor demiş buradaki şeyi.
O zaman sen erken indirmişsin.
Bilmeyenler için özet geçiyorum veya yeni gelenler için. Karşılamıyor demiş amına koyayım burada yani. Buraya boşuna yatırım yapıyoruz gibisinden bir kıllanma olmuş CEO'da. Ondan sonra da kapatma kararı almışlar. Bunun aynısı yarın bir gün TR'ye olsa şaşırır mıyım? Şaşırırım. Ama olabilir mi? Olur. Olabilir. Yani TR'de kurtarıyor mu acaba? Öyle demiş ki sıkıntı yok, YouTube'dan devam demiş.
<laughs>
Ama Güney Kore'de de bizim çerez Güney Kore'ye gideceğim, Twitch'te yayın yapacağım diyordu.
Hayda.
Beraber izliyoruz, seni çok seviyor. Bu ne, çov çov mu bu? Laboratuvar üretim mi? Bunlar sakat oluyor diyorlar. <laughs> Şeker hastası oluyor diyor bunlar.